Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. HAARP gemisi Türkiye'nin yanı başına demirledi. Ünlü tarihçi maalesef diyerek tedirgin edici haberi verdi. Değerli izleyenler, tarihçi yazar Koray Kamacı felaketlere sebep olduğu düşünülen A B D'li HAARP gemisiyle ilgili dikkat çeken detayı kamuoyuyla paylaştı. Tarihçi Koray Kamacı yeni HAARP gemisinin geçtiğimiz günlerde dibimize demirlediğini söyledi. Politalk kanalına konuşan Koray Kamacı, dünyanın kendi sınıfındaki en büyük gemisi U S S Gerald Ford uçak donanma gemisi Girit'teki üsse demirlemiş durumda. Bu gemi bölgeye normal bir seyir halinde gelmedi. Plansız bir seyirle bölgeye gelmesi çok şaşırtıcı. Bu gemi sınırsız nükleer reaktörü sayesinde yirmi yirmi beş yıl yol alabiliyor. Menzili sınırsız o anlamda. Gemi elektromanyetik harp sistemleriyle donatılmış bir durumda. Bu tarz A B D gemileri hep bölgeye geldiğinde büyük felaketler meydana geliyor. Allah hepimizi bunların şerrinden korusun. Harp teknolojisi A B D'de de kullanılıyor. Ama sadece A B D değil, birçok ülkede var bu teknoloji. Bu geminin gelişi birçok felaketi doğurabilir. Bu kadar tesadüf de olmaz arkadaşlar. Ben her gemi sonrası meydana gelen felaketi gördükten sonra kimse kusura bakmasın dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.